K P S S'de skandal soru işte arkadaşlar. Tarihte skandal soru. Benim, e, cevabım doğruyken ilk açıklamalara göre sonradan Ö S Y M, e, şıkkı değiştirdi. Cevap şıkkını, doğru cevap şıkkını değiştirdi. Ve cevap anahtarında E olarak gözüküyor. İlk açıklamasına göre benim sorum D şıkkı yapmıştım ve doğruydu. Şimdi soruya bakalım. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen ve on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmide duyurulan Misak-ı Milli, Milli Mücadele döneminde uygulanan dış politikanın temel dayanağı olarak benimsenmiştir. Buna göre Misak-ı Milli hükümleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Adli, mali ve siyasi kapitülasyonların tamamen kaldırılacağı belirtilmiştir. Bu doğru. B şıkkı Batı Trakya'nın hukuki durumuyla ilgili halk oylaması öngörülmüştür. Bu da doğru. C. Azınlık hakları konusunda yabancı ülkelerle karış, karşılıklılık ilkesi vurgulanmıştır. Bu da doğru. Türk ve İslam çoğunluğunun bulunduğu topraklar bir bütün olarak değerlendirilmiştir. Şimdi Türk tamam ama İslam çoğunluğu orada olmaması gereken bir şeydi bence. Ve ben bu soruyu D olarak değerlendirmiştim. D şıkkı yapmıştım. Ö S Y M de ilk olarak bu soruya D şıkkı dedi. Sonradan, e, itirazlar sonucunda değiştirdiler ve E şıkkı yaptılar. Bu da benim sıralamamı yirmi bin kişi geriye attı arkadaşlar. Bir soru yüzünden yirmi bin kişiden yirmi bin kişi önüme geçti neredeyse. Bu resmen bir K P S S skandalıdır ve, e, gerçekle bağdaşmayan bir şeydir. E şıkkına bakacak olursak boğazların ticaret ve ulaşıma koşulsuz olarak açılması ilkesi benimsenmiştir diyor. Şimdi burada evet ko-, bence koşulsuz olarak açıl-, açılması ilkesi benimsenmiş. Niye? Çünkü ticarete ve ulaşıma açacaksın ki sen, e, ülke gelişsin yani. E, ülke, o ülke kalkınsın, Osmanlı Devleti kalkınsın, devlet gelişsin. Yoksa devlet nasıl gelişecek? Ya, ilerleyecek? Yani arkadaşlar cevabım bence D şıkkı olması gerekiyordu ama gitmişler gene değiştirmişler ve E şıkkı yapmışlar. Ben yani artık diyecek bir şey bulamıyorum. Biz de itirazımızı edelim bir, bir müddet. Daha açıklanalı kaç gün oldu bilmiyorum. Ee, herhalde bakayım şuradan.
yirmi yirmi üç Ağustos'ta açıklandı herhalde sınav. Evet. Daha altı gün olmuş açıklanalı. Bence bu soruya tekrardan itiraz etmek etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Birleşelim ve hakkımızı savunalım. Lütfen cevabı benim gibi D yapanlar e, bu videoyu beğensinler ve birlik olalım arkadaşlar. Hakkımızı savunalım. Bir kişi bir, bir soruda olsa bir sorudur yani. E, bizi en az yirmi bin kişinin arkasına attı bu soru. Bence hemen hakkımızı savunalım arkadaşlar. Nereye dilekçe vermemiz gerekiyor, ne yapmamız gerekiyor ben pek bilmiyorum. Şimdi onları araştıracağım. Ee, diğer sorularım gayet e, doğru. yirmi iki doğrum var. Bu soruyu da birlikte yirmi üç doğru olarak hesaplamıştım. Bu soru değiştirilince, cevap şıkkı değiştirilince benim doğru sayım tarihte yirmi ikiye düştü arkadaşlar. Bir an önce itirazımızı edelim. Siz de bana destek verin. Ee, kanala abone olmayanlar abone olsun lütfen arkadaşlar. Ee, ve hakkımızı savunalım. Bu Ö S Y M'nin saçmalığı, insanlarla dalga geçmesi bu kadar yetti arkadaşlar. Ee, ya soruyu iptal edecekti eğer iki tane doğru şık olduğunu düşünüyorsa, ya da bu sorunun cevabını değiştirmeyecekti arkadaşlar. Biz D, D şıkkı yaptık ve Ö S Y M gitti gene saçmaladı bir yerlerden ve soruyu değiştirdi. Ben artık Allah'a havale ediyorum. Hakkımı da arayacağım gene ve sonra Allah'a havale edeceğim arkadaşlar. Yapacak başka bir şey kalmıyor çünkü. Bu kadar çalışmaya, bu kadar emeğe yazık değil mi yani? Yazık günah değil mi? İnsanların emeğiyle oynuyorlar resmen. Dalga geçiyorlar. Allah bunları bildiği gibi yapsın. Başka bir şey demiyorum.